Bana bak, bu kızdan haber falan çıkarsa kendi başına hareket etmiyorsun, tamam mı? Bu sefer fena bozuşuruz.
Tamam tamam.
Sen ne yapacaksın?
Vallahi her şeyden önce gidip bir üstümü başımı değiştireceğim. Leş gibi olduk. Keşke sen de yapsaydın o işi.
Doğru söylüyorsun ya. Leş gibi terledik koştuk. Neyse ben de Meryem'i alır eve geçerim.
Tamam abi, böyle şeylere gerek yok. Siz geçin eve, ben zaten Burcu'da kalırım.
Normalde bırakmazdım da şu durumda üstüne gelmeyeceğim. Sen bilirsin.
Sağ ol. Kitapta yazanlar gerçekti.
Nereden biliyorsun?
Çünkü şeyden sonraydı. Yani sizin bilmediğiniz bazı şeyler oldu. Abimden gizledik.
Ne gibi mesela?
Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ki. Sen de onu unut diyeceksin. Hatta belki polise git dersin. Tülin artık abinin duyması lazım dedi. Ki haklı da. Meryem, çok tehlikeli artık. Sadece benim için de değil, babam için, hepimiz için.
Naz anlatır mısın lütfen?
Abim duyarsa felaket olur.
Ne?
O yazdıklarının gerçek olduğunu biliyorum. Çünkü ben zaten elindeydim onun.
Elindeydim derken?
Anlatacağım. Ama abime sen anlatır mısın? Hani böyle yumuşatıp falan belki.
Olmaz. Bunu senden duyması gerekiyor. Ben böyle bir yükün altına giremem.
Meryem, lütfen.
Bak bir kardeşiyle arasına girdim zaten, öbürüyle de giremem.
Beni kaçırdı.
Ne? Nasıl?
Başıma vurdu. Yani öyle söyleyince kötü görünüyor biliyorum ama...
Sen de bunu benden gizledin.
Savaş?
Abi.
Berk dedim.
Abi öyle değil, başka bir şey var.
Senden artık hiçbir şey duymak istemiyorum. Kim biliyor başka bu durumu?
Babam.
Babam mı?
Sana söylememizi istemedi. Tülin'le beraber kaldığı otele gittik. Sorduk hesabını gerçekten. Başka bir konu var.
Tülin de biliyor yani.
Sana söylememi o istedi. Çünkü işler çok değişti abi.
İşler asıl şimdi değişecek. Nerede o herif? Hangi otelde o gittiniz?
Savaş! Önce Naz'ı dinle, sonra karar ver ne yapacağına.
Hangi otel dedim? Söylemeyeceksin ha? Peki.
Savaş! Savaş dur, acele ediyorsun, yapma.
Abi bir dinle.
Ne zaman oldu bu olay?
Çok oldu, iki hafta filan.
O zaman söylesen dinlerdim işte.
Savaş! Savaş nereye? Savaş!
Meryem hadi.
Heh Necmi. Geçen gün Tülin'le Naz'ı bir otele götürmüşsün. Nerede orası? Delirtme lan beni! Söyle!
Ya Allah kahretsin, açmıyor işte ya.
Baban neden istemedi Savaş'a söylemenizi?
Onun yüzünden oldu çünkü.
Söyle Kesper.
Bu adamla ilgili bir adrese ulaştım. Sarıyer'de bir ev.
Hemen yolla kardeşim.
E, Savaş Bey de haber ver demişti.
Ben haber veririm ona, sen merak etme.
Abarttın mı biraz?
İyi böyle.
Biri seni sormuş.
Kim?
Bilmiyorum, Mehmet dedi. Ona sormuş.
Kim?
Bilmiyorum. Bir adam dedi.
Çok açıklayıcı olmuş gerçekten.
Burcu Karaaslan diye sormuş.
Nasıl biriymiş? O mu?
Herifin şu anda nasıl gözüktüğünü biliyor musun ki?
Bir daha gelirse oyalayın. Sonra hemen bana haber verin.
Tamam, merak etme. Kafana da takma. Güçlü'ye söyle, etrafında olsun bu ara.
Ulan ne güçlüymüş ya. Ondan önce ne yapıyordum ben acaba?
Senin için söylüyorum.
Sağ ol.
Abim oraya geliyor, çık hemen.
Ne oluyor ya?
Berk oteldeysen çık hemen.
Aç kapıyı! Aç kapıyı şerefsiz herif, aç!
Sen, sen Naz'ı mı kaçırdın lan ha? Naz'ı mı kaçırdın sen? Cevap ver!
Ben, ben...
Bırak! Ne, ne yapıyorsun bırak?
Senin ne işin var burada?
İyi misin Mert'ciğim?
Ne işin var burada?
Kardeşim o benim.
Sen mi taktın bunu Naz'ın peşine?
Saçmalama ya.
Savaş!
Karışma sen!
Bırak ya. Bir sargun şov daha işte.
Ulan
Abi, abi tamam.
Sen... Bu muydu senin sevgilin? Sen fırına geldin. Ne yapmaya çalışıyordun sen?
Bir dakika, bir dakika. Ne fırını, ne oluyor? Fırına mı geldi bu?
Evet. Her gün poğaça falan almak istedi. Set met bir şeyler anlatıp durdu. Savaş!
Sevdiğim kadının etrafında durup ne yapıyorsun lan ha?
Bırak!
Ne yapıyorsun?
Dur yapma, böyle olmaz.
Ya bırak, bilmiyorsun hiçbir şey, bırak! ya, Ya bırak!
Derdin ne lan senin? Ha?
Biliyor musun sen olanları, bırak!
Babası gibi. Katil bu da.
Katil falan ne diyorsun lan sen?
Bırak! Babam babamızı öldürdü zaten. Kardeşim mi öldüreceksin sen de Savaş?
Kemal amcayı, Kemal Bilen'i.
Abi tamam.
Sen bunu biliyordun, benden sakladın mı?
Savaş, baban duymanı istememiş.
Ulan.
Savaş!
Naz, Naz. O gördüğün hiç kimse.
Savaş! Savaş nereye? Savaş! Savaş! Savaş!
Berk!
Yurdal'a gidiyor.
Meryem!
Naz. Hadi, hadi. Nereye gidiyor?
Babama galiba.
Ya baban kaçak değil mi? Nereden bulacak?
Ya abim isterse bulur işte. O zaman Berk de bulur. Meryem bir şey yap. Nereye?
Tülin'e hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.